Galatasaray camiasına, futbol camiasına başsağlığı diliyorum. Rahmetli başkanı tanımadım ama oğluyla tanışmış olmuştum. Hem aileye hem Galatasaray camiasına başsağlığı, Altay camiasına aynı şekilde başsağlığı diliyorum. Evet, bugün <clears throat> Galatasaray'la alakalı şöyle bir durum. Genç bir takım, dinamik bir takım. Özellikle oyunun bu sürecinde, başlangıç sürecinde bize son derece yani şiddetli baskı yapacaklarını biliyorduk. Bu baskıyı nasıl kırarımızı çalıştık. Zaman zaman bunu kırdık. Üçüncü bölgeye geçtiğimizde atak, olgun atak sonuçlandırdık. Zaman zaman çabuk kaybettik. Tekrar geriye koşmak ve geçiş yediğimiz anlar oldu. Pozisyon vermedik gibi ama her an rakip bizden daha üstün. Hem yüksek şiddette koşu yaptı hem de bizi hep hataya zorladı. Rakibin doğru baskısı, bizim zaman zaman organizasyonları yapamamamız bu baskıyı kırmamıza engel oldu. 8+3 bizim için bir teknik adamlar için hakikaten yorucu bir süreç. Hani sabah 2 saat toplantı, nerede neyi nasıl çevireceğim? Yani o konuyla ilgili konuşmak istemiyorum. Genç milli takımlarda çalışmış, A milli takımda çalışmış birisi olarak yani bu gelişimi önünü açan bir kural değildir. Oyuncunun gelişimini tıkayan bir kuraldır aslında. Bugün Uğurcan'ın yerine ben yabancı kaleci almıyorum. Varsa zaten oynatıyorsun. Bu bizi bugün itibariyle yorucuydu. Marek'in sakatlığı olması. Sonra ikinci yarıda oyuncu değişiklikleri yaptık. 2003'lü Ahmetcan, Siopis. Oyunu tamamen domine eden bir duruma döndük. Hem topa sahip olup kenarları kullanma, kaybettiğimiz yerde tekrar baskılar yapma, rakibe fırsat vermeme, baskıyı kırma. Adım adım gole geleceğini oyun bize hissettirdi içeride. Baka'nın golünün gelmesi. Baka için de şöyle, geçen hafta son dakikada 2 penaltı kaçırdı. Ama hafta içi bütün kulüp, şehir, personel Baka'ya sonuna kadar destek oldu. Nasıl bir aile olduğumuzu aslında geçen hafta itibariyle daha iyi hissettim. Edin bu ligin benimle beraber olduğum çok önemli oyuncularından bir tanesi. Rakibin oyun kurma opsiyonu çalışıyorlar yeni hocayla beraber. Biz de buna nasıl baskı yapabiliriz dedik. Son Edin'in attığı gol öncesi bu baskıdan golü bulduk. Ve maçı kazandık. 15 aydır Trabzonspor Teknik Direktörlüğü yapıyorum. İstanbul'da bir tek beraberliğimiz var. Bütün İstanbul takımlarına karşı. Galatasaray'la geçen sene burada 95'te yemiştik. 1-0 galiptik. Bütün maçları kazandık. Bu güzel bir duygu. İyi bir aileyiz. Başkan, yönetim kurulu destek veriyor. Bu hedefi geçen sene itibariyle çalışırken de, yarışırken de bu senenin hedefini koymuştuk. Bugün çalışırken de, yarışırken de, hedefe giderken de önümüzdeki senenin de transfer çalışmalarını yapıp genç oyunculara da yatırım yapmayı planlıyoruz. Çalışıyoruz da bunun üzerinde. Zafere giden yol hiçbir zaman gül bahçesi olmuyor. Hep dikenler vardır. Zaman zaman inişler çıkışlar olacak. Bugün harika bir galibiyet deplasmanda.
Mutlu sona çok büyük bir adım daha. Hiçbir şey kazanmadık. Ligin bitmesine 15 hafta daha var. Biz oyunumuzu geliştirmeye, sonuç almaya, Trabzonspor kazanmaya, büyük bir aile olmaya, oyunun üstüne devamlı puan farkı ne olursa olsun daha iyisini yapmak için sahanın içinde olacak. Onun için oyuncularımı tebrik ediyorum. Galatasaray'a Avrupa Ligi'ni lider bitirdiler. Ligde dalgalanmaları olabiliyor büyük camiaların. Bazen oyunlar aldıkları skorların karşılığı değildi. Ve oyunun anlarında mağlup duruma düştükleri de oldu. Büyük camia böyle bir kültürü, bir genetiği var. Onlar da bu ligin içinde önemli işler yapacaktır diye düşünüyorum. Yeni hocaya başarılar diliyorum. Söylemle olmuyor, uygulamayla oluyor. Rakibin biraz evvel anlattığımda rakibin bizi ilk yarı itibariyle şiddetli yaptığı baskı vardı. Doğru yaptığı baskı vardı. Biz bu baskıyı zaman zaman kırdık, zaman zaman kıramadık. İkinci yarı itibariyle formasyon değişikliği söylemle değil, biz eğlenmeye geldik. Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. Biz oyundan hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz. Kazanmak bizim için her yol mübah değildir. Oyunu doğru oynamak ve geliştirmek benim felsefemdir zaten. Oyunun ikinci yarısında formasyon değişikliği buna doğru cevap verdi. Söylenme değil, uygulamayla oldu diye düşünüyorum. Bugün de benim Trabzonspor'da 61. maçımmış, öyle mi? Ha, bilmiyordum. Plakayı bulduk, bakalım hayırlısı inşallah, hayırlısı olur. 60'tan sonra düşüş olacağını bilmiyordum ama Galatasaray çok öne geçip çok puan kaybettiği, 19 puan falan kaybetti. Yanlış hatırlamıyorsam bizim maça kadar. Belki koruma duygusu, belki genç oyuncu sayısının fazla olması. İlk maçta da biliyorsunuz 2-0 öne geçmişlerdi, 2-2 bitmişti. Bence fiziksel değil. Ondan sonra belki deneyim, belki tecrübesizlik oyuncu grubundan kaynaklanan belki olabilir. Rakiplerin belki ona göre formasyon olabilir. Marek Hamsik her zaman aranacak bir oyuncudur. Yani ne zaman olsa içeride kullanmak istersin. Kişiliğiyle, karakteriyle, profesyonelliğiyle, örnekliğiyle. Son ana kadar bekledik. Hatta devre arasındaki ısınmada da tekrar denedik. İyi ki kullanmamışız. Tekrar sakatlığını uzatacaktık. Şimdi ara da geliyor. Bundan sonra içeride iki tane maçımız var. Üst üste Kasımpaşa ve Konya. Konyaspor'u tebrik ediyorum. Aynı zamanda Kasımpaşa'nın çıkışı var. Taraftarımızdan rica ediyorum. Sene başından itibaren çok bütün halde gidiyoruz. Biz Karadenizliyiz, ben de ve duygularımızı çok yoğun yaşıyoruz. Bu şehrin hakikaten buna ihtiyacı var. Ülkenin de bence ihtiyacı var. 40 bin kişiyi statta bekliyorum ama şunu istiyorum. Birinci dakikadan 90. dakikaya kadar rakibe baskı yapan, savunmayı da bizde yapan, hücumu da bizde yapan. Oyuncusuna sonuna kadar destek veren. Baskıyla veya başka bir şeyle biz oyuncudan performans alamayız. Çocuğumuzdan alamıyoruz. Onun için harika bir durumumuz var. Bu sene bütün taraftardan şunu rica ediyorum. Bunun keyfini çıkarsınlar. Sadece destek olsunlar.